Herkese selamlar reisler. Ben Slot Ozi. Bugün Prenses Spin'de 800 TL gibi bir kasamız var. Abi hiç beklemeden direkt bir satın alımla başlayalım. Şöyle güzel bir hoş geldin karşılaması yapalım. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Kanala bir abonelik bir de like bırakırsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Şöyle başlayalım. 300 liralık bir bonustayız.
Let's go.
Let's go. Okey.
So bright.
Tabii ki de hiç yanıltmayan bir çarpanla başladık. Neyse okey. En azından 4'ü topladı. Güzelsin. 2 tane ay belki. Güzel. Kaldır bir tane daha.
Divine.
Okey okey. Çok güzel. 9 çarpandayız. 12 spin. Devamlar mı burayı? Yok.
Cosmic riches. Comet blast.
3x daha aldık. Aa güzel. Orayı da patlattı.
Great.
12 çarpan hiç üzmez bu arada ya.
Cosmic riches.
Ama tabii ki bırakmaması lazım böyle. Bayağıdır bir şey de patlatmıyor.
Comet blast.
Abi 6 kaçtı. Yeşil tek.
Celestial bliss.
Okey.
Magnificent.
Ah ah. Döndürdü mü son anda? Buraya kaldır. Yavrum buraya kaldır ha.
To the stars.
Abi kaçan ekrana bak.
Comet blast.
Burası da güzel bu arada. Çok güzel, çok güzel.
Glorious.
Neyse okey. Bu döndürdü biraz ya bu arada. Az öncekini telafi etti yani. 640 lira. Güzel.
Congratulations.
Teşekkür ediyorum bebeğim. Şöyle cart şurada açalım. Biraz farmı bırakalım. Güneşi de patlattı. Geçen sefer rahmetli dededen 500x yakalamıştık bu arada. Bunda da bugün bir şeyler yakalarsak sokaklara dökülürüz. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel kazançlar, bol çarpanlar alıyorsunuzdur. Asla ve asla sizi üzecek rakamlarla oynamayın. Şans oynadığınızı unutmayın. Kazanmak olduğu kadar kaybetmek de var ne yazık ki.
To the stars.
Kaç kaçtı orada? O kadar hızlı geçti ki göremedim.
Ya da 6.25'ten deneyelim. Belki burada yapar şovunu. Ah, tekte bıraktı. İkidir güneş patlıyor. İkisinde de scatter attı ya. Ekranları burada çok güzel atıyor. Ama çarpan atmıyor. Scatter olduğu için. Bak buraya verdim mi yoksa? Gene soktu kafasını oradan ya. Gene soktu kafasını oradan ya. Baba şöyle yalandan bir girsek ya. 7.5'tan. Yapmaz mısın öyle bir güzellik? Yaparsın ya sen. Yok. Bir de 3'te falan bırakıyor sürekli. Hadi 8.75'ten deneyelim şöyle. Belki burada bir şeyler yakalarız. Bunda da olmasa derinlemesine bir satın alım koyarız ya.
Comet Blast.
Ay ay ay. Nice. Çok tatlı. Biraz daha devamlasaydı harika olacaktı. Yapıştırdık mı ya? Ya da ondan mı devamladık? Ondan hadi bir 20 tur daha sokalım.
Comet Blast.
Ay 20 kaçtı.
Comet Blast. Celestial Bliss.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Harikasın ya. Çarpan yağmurunu tuttu ya bizi resmen.
Ama direkt şöyle 5'ten koyalım ya, 5'ten. 5'ten bonus alalım. Şöyle derinlemesine bir satın alalım. Gir baba gir.
Let's go. Celestial Bliss.
Güzelsin. Çok iyi başlangıç. Boş geçmesinden iyidir. En azından 2x değil.
Star Power.
Ah tekte bıraktı ya.
Celestial Bliss.
Çok güzel. Çok güzel. 15x'i kaptık abi. Devam. Devamlar mı bir şey burada?
Divine.
Yok. Ama olsun, güzel. 18x'teyiz. 10 spin var. Güzel.
Celestial Bliss. Cool.
Ay ay. 24 çarpan.
Star Power.
Ah oraya da alsaydın ya ya. Çok mu şey istiyorum? Yok ben çok değil. Gayet okey. Yeşil belki. Güzel. Güneş yedim lan 2 tane.
To the stars.
Ah. Sonra da bir 6x aldık.
Magnificent.
Son 2. Böyle öldürme lütfen ya. Lütfen böyle öldürme ama. Abi çok güzel çarpanımız vardı ya.
Congratulations.
Yazık etti. Vallahi boğulduk yani derinlikte. Neyse. Şimdi telafi edecek ya. Bir bonusa girer. Hemen anlaşırız.
Comet Blast.
Anlaşamayacağız galiba ama. Bu kadar boş geçmeye devam ederse. Az önce ne güzel çarpan atıyordun ya.
Star Power.
Çarpan daha kaçtı. Hadi yap şovunu, yap bir şeyler ya. Çarpan, scatter, miketer. Kaldır maldır indir.
Comet Blast.
Bir el aldın ya bizi bonusa. Üzmezsin sen bugün bize. Yavrum. Gir ha, gir ha.
Yok. Yapmıyor şovunu ya. Çok düşürdü. Düşürdü. Ondan devamlayalım bakalım. Belki burada bir şeyler yapar.
Lightspeed.
5x.
Lightspeed.
Bir 5x daha. Bu giremeye bugün yemin etmiş galiba. Ben onu anladım. Ben bir de şu dalga metreyi kapatacağım ya. Bir de öyle deneyeceğim bakalım. Belki onda vardır bir hayır. Bir 10 tane daha sokalım. Çok kötü bırakıyorsun ama ya. Aldık mı ya? Ne yapalım? Reisler bu taktik en son 1974'te denendi. O tarihten bu yana sağ çıkan kalmadı. O yüzden bunu evde denemeyin. Şimdiden uyarımı yapayım.
Free spins. Let's go.
Hadi verdin verdin.
Celestial Bliss.
Yoksa fena darılırım yani sana. Çok kötü başladık.
Comet Blast.
Neyse pozitif olduk ya. Üzülmüyoruz. Devam. Şu scatter'ları atmasam mı acaba artık? Daha fazla üzmesen. Hı?
Stardust Magic.
Ah kaçan ekranlara bak ya. Abi şimdi mi topluyorsun 6x ya?
Great.
Çok kötü.
Congratulations.
Çok kötü ödeme yaptı ya. Fena cacıkladı. Hiç yakışmadı.
Stardust Magic.
Abi onu yapma işte ya. Onu yapma ya.
Lightspeed.
Gene kaçırdık ya. Yemin ediyorum ağlayacağım şimdi ya.
Neyse yapacak bir şey yok ya. Fena bayılttı bizi. O son anda yakalasaydık bu arada onu. Çok tatlı olacaktı da. Sağlık olsun diyelim ya. Oynadığım ve önerdiğim siteleri yorumlar kısmına bırakıyorum reisler. Gönül rahatlığıyla her birinde oynayabilir. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Benden bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay reisler.